Evet, herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün sizlere ilk defa bir kamyon incelemesiyle karşınızda olacağım. Kamyonumuz şu Mitsubishi Fuso Canter B85 kodlu araç. Ben size hemen aracı göstereyim. Bunu bildiğiniz üzere abim kendi şirketine almıştı. Bunun ben incelemesini çekmek istedim sizlere. Araç böyle iki kapaklı, altı teker bir araç. Hemen dıştan şöyle size gösteriyorum. Arka tarafı lifli arkadaşlar. Bu lif bu tarafa doğru yatıyor ve kalkıyor. Asansörlü bir lif sistemi var. Asansörün çalışma anahtarı içeride. Buraya takıyorsunuz, çeviriyorsunuz ve asansör işlemeye başlıyor. Araç çalışmasa da işliyor. Burada kumandası var. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Burada bir kumanda var. Bu çıkıyor. Burada da manuel olarak sağa sola aşağı yukarı oynatabildiğiniz bir joystick var. Arkadaşlar araç B85 kodlu. 5 ileri bir vitese sahip. 3000 motor gücüne sahip ve 150 beygir. Araç maksimum en yüksek beygirini 3500 devirde veriyor ve 1600 devirde de en yüksek torkuna ulaşıyor. 370 Nm torka sahip bir araç. Aracın düşük devirleri gerçekten çok canlı, çok devirli. Ben yaklaşık 600-650 kilometre kadar kullandım. Eskişehir'den getirdim ben aracı. Genel olarak beğendiğim yerleri var, beğenmediğim yerleri var. Onları size sürüş esnasında, test sürüşü esnasında da göstereceğim. Bu arada şöyle bir anahtara sahip. Birisi yedek, birisi asıl olmak üzere iki tane anahtar var yanında. Anahtar kodu var. Açma kapama tuşu var sadece. Açıp kapatabiliyorsunuz elektrikli. Bu çok büyük bir kolaylık. Yani şöyle söyleyeyim. Araçtan indiniz. Hiç aracın böyle yük boşaltacaksınız. Aracınızı kilitlemek istiyorsunuz. İçinde evraklarınız falan var. Hemen araçtan indikten sonra hemen açıyorum. İndiniz abi. Bas devam. Hiç buraya anahtar takmayla falan uğraşmıyorsunuz. Bu büyük kolaylık olmuş. Aracın kupasını, aracın her yerinde bir de şu var. Yani dikkat, şöyle şöyle anlatımlar falan var böyle. Buradan kupayı kaldırabiliyorsunuz. Ben size kupayı göstermeyeceğim. Hani kalkmış halini zaten izlediniz. Kaldırmayacağım. Arkadaşlar aracın içine geçmek istiyorum sizler için. Aracın içi gayet hani standart bir nakliye araç içi gibi yani böyle fazla bir artısı yok. Şuradan tutarak basamağı Şu şekilde binebiliyorsunuz. Başta çok yatık bir direksiyon gibi görünüyor ama aslında ben direksiyonu biraz uzağım. Yani bu direksiyonu ben şöyle isterdim. Biraz daha yukarıda ve şu tarafa doğru şöyle şu tutuş pozisyonunda isterdim ama direksiyon ayarlarından en yukarıya çekip bu şekilde yatırdığımda, yani ben kendi kullanım pozisyonunda yatırdığımda biraz uzak kalabiliyorum. Ben biraz daha böyle hani yukarıda ve kendime doğru yatık bir direksiyon isterdim. Yani bir otomobil tarzında bir direksiyon isterdim. Ama bu araçların geneli bu şekilde. Şurada ayar kolu var. Bunu çekiyorsunuz. Bakın aşağıya doğru indi, yukarıya doğru kalktı. Şu an bayağı bir mesafe açık. Yani şöyle ben size hemen hatta şu kameramızı ayarlayabilirsem daha rahat bir çekim. Hop, böyle olmadı. Şöyle <laughs> bir saniye. Nasıl ayarlayabilirim? Evet. Şunu hemen tutturuyorum arkadaşlar buraya. Şimdi bilmiyorum, şu taraftan yapacağım ya da. Geçiyorum şuraya. Allah. O kadar amatör bir inceleme oluyor ki anlatamam yani size. Evet. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi direksiyonun pozisyonu bu en dipte. Bakın şu şekilde yatırabiliyorsunuz. Kendinize çekebiliyorsunuz. Ben bu pozisyonda kullandım aracı. Aracın kapıları fazla ağır değil. Yani öyle fazla bir ağırlığı yok. Genel olarak rahat bir araç, sessiz bir araç arkadaşlar. Yani ben beğendim. Öyle söyleyeyim sizlere. Burada kol dayaması var. O büyük bir artı. Yani yolda giderken şu şekilde yaslanıp rahat bir şekilde seyir alabiliyorsunuz. Dörtlü tuşumuzu buraya koymuşlar. Burada arka sisleri yakabiliyorsunuz. Önde gündüz ledi olarak sisliler yanıyor. Marşa bastığınızda veya işte şeyi açtığınızda, ışıkları açtığınızda sislilerin olduğu bölümler sönüyor. Burada klima kontrol panelleri var. Burada teybimiz var. Gayet standart. Yani aracın içinde ticari olarak kullanılabilecek sınırlamalarla kısıtlandırılmış araç. Vitesimiz çok kemikli. Yani ben size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani o kadar kemikli ki bakın. Böyle baya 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 kemikli bir yapısı var vitesin. Şöyle söyleyeyim. Burada bir motor frenimiz var. Motor freni tek kademeli bir motor freni. Burada silecekler var. Sileceklerimiz çalışıyor. Sileceklerimizin hafıza hızını da ayarlayabiliyoruz. Burada güzel bir detay var. Motor freni tek kademe açıyorsunuz. Ben fazla şey yapamadım yani. Hani bu araçlar için ilk defa bu sınıfta bir araç kullandığım için daha evvellerden böyle kısa süreli kullanmıştım ama uzun yollarda ilk defa böyle bir araç kullandım. Yani 600-700 kilometre kadar ilk defa kullandım. Motor freni böyle fazla şeyli bir şey değil yani. Tutan bir şey değil. Bir retarder gibi beklentiniz olmasın.
Kornamız bu şekilde. Ekstra arkadaşlar, arabanın sesini ben size dinletmek istiyorum. Arabayı ilk başta ben şey yaptığımda çok sessiz. Yani çok sessiz çalışıyor. Dedim ki hani bayağı sessiz. Sonra uzun yolda şöyle bir durumu var. Yani yoruyor sizi. Hani o ses artık motor altınızda o ses o kadar yoruyor ki kesinlikle bir uzun yol taşımacılığı aracı değil yani. Şöyle söyleyeyim ben sizlere. Bu aracı şehir içinde nakliye olarak kullanmak istiyorsanız çok avantajlı bir araç. Yani gayet ideal bir araç. Biz boş olarak, hatta onu ben sizlere şu şekilde göstereyim. Şu kameramı açayım. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim ben size. Burada yol bilgisayarı ekranımız var. Buradan trip metre var. Bakın yani şu an sayaç diyor, SYC sayaç. 13.693 diyor. Ben Eskişehir'de sıfırlamıştım. Evimizin önüne kadar 657 kilometre yapmışız. A ve B olarak sıfırlayabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Burada yol bilgisayarın ekranları var. Bu DPF bir filtre şeyi. Dolduğu zaman kendini otomatikman temizliyor. Partikül filtresi tarzında bir şey olabilir. Ben partnerden biliyorum. Çok güzel bir yol bilgisayarı var. Yani benim çok hoşuma gitti. Bu tarz bir araçta böyle bir yol bilgisayarı, mesela yakıt bilgilerine girdik. 13.1 litreyle gelmişim. Ortalama hızım 63.5. Hemen sol tarafa bakın. Sağ tarafı seçim, sol tarafı da o menünün içindeki seçimlerinizi yapıyor. Burada yakıt ekran çizelgeniz var. Burada gaz basış değeriniz var. Burada ortalama yakıtınızı gösteriyor. Yağ filtre ayarlarını, yakıt filtresi, fren yağı, işte hava filtresi, bunların girişini yapıp şey yapabiliyorsunuz. Ekran gündüz ışığı. Buradan ışık ayarını yapabiliyorsunuz. Buradan da bakın tarih biçimini 4. ayın 8'i cumartesi ya da Nisan'ın 8'i cumartesi olarak değiştirebiliyorsunuz. Böyle güzel detaylar var. Buradan far ayarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. 3 numara idealdi. Buradan sisler. Burada motor freninin bir pardon, bu DPF filtresinin temizlemek için, eğer DPF filtresinin ışığı burada kırmızı yanıyorsa bu tuşa bir kere basıp otomatik olarak onu temizlemeye alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sinyaller var. Ben bakın sinyal sesini seviyorum arkadaşlar. Gayet tok, güzel. Yani çok hoşuma giden bir ses. Kornası bu şekilde. Burada motor freni var. Burada sileceklerimiz var gördüğünüz üzere. Burada klima detayları çok güzel. Bir de fazla uzak kalmıyorsunuz ama şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın oradan görüyorsunuz. Hani şu modda ben en geride oturuyorum. Bu modda uzanmaya çalıştığımda arkadaşlar biraz böyle hani öne gelip o şeyden uzak kalabiliyorum. Yani bunu biraz daha böyle hani içe doğru alabilirlerdi. Yani biraz daha yakın olabilirdi. Belki de ben geride oturuyorum, o yüzden olabilir. Normal fan tuşlarımız var, işte şeyler var. Burada ben klima sanmıştım şu ışığı ilk başta ama değil bu. Sadece içerinin havasını döndürüyor. Aracımızda klima yok. Sıcak ve soğuk olarak fan ayarımızı yapabiliyoruz. Teybi sizlere göstermek istiyorum. Herhangi bir müzik.
Ben başka
Yani bu tarz araçlar için bence gayet yeterli bir müzik sistemi var. Burada bardaklıklar var. Bu gerçekten çok işe yarıyor. Çok güzel. Burada takomuz var. Dijital bir takoya sahip. Torpido kapalı bir torpido gözümüz yok. Böyle açık. Burası yatabiliyor. Şöyle çantayı itersem şunu bir saniye şimdi şu kamerayı şuraya bırakıyorum. Artık çekimde miyiz? Çekimdeyiz. Bu şekilde yatırıp burada hani bardaklık olarak falan kullanılabiliyor. Burada bir yatak tarzı bir şey var sanırım, hani uzun yolda buraya serip yatabiliyorsunuz. Firma onu da veriyor yanında. Arkadaşlar bu arada aracın kilometresi 13.693 kilometre. Yani araç daha sıfır. Evet, bu kamerayı kapattık. Neyse artık bu kamerada zaten göstereceğim <laughs> şeyleri gösterdik. Bu arada kamera çantam. <laughs> Çok amatör bir inceleme oldu ya. Neyse. Aracımızda 13.693 kilometre. Yani biz 13.000 kilometrede aldık. 13.050'lerde, 13.040'larda falan aldık aracı. 2015 model ve adam hiç kullanmamış. Yani bunu aldığımız kişi hiç kullanmamış. Aracın sesini size dinletmek istiyorum. Haydi bismillah. Bakın aracın sesi böyle. Hani çok sessiz çalışıyor. Hatta şunu kapatıyorum. İlk başlarda böyle o dedim ya ne kadar sessiz filan. Hani bunların yani genel olarak zaten sessiz Mitsubishi'lerin normal bu tarz araçlara göre sessiz olduğunu söylüyorlardı. Ben de hani buna biraz aldandım. Ama aracın devir bandı, yani şöyle söyleyeyim sizlere, hemen göstermek istiyorum. O kamerayı alıyorum. Allah'ım kalkamam. Evet. Hop. Belki buraları keserim böyle zıplamalı zıplamalı yerlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracın devir bandı, yani maksimum torkunu verdiği yer işte şuralar. Yani 1600 devirlerde veriyor. Yalnız araçla yani tır gibi böyle 80'le gitmeye çalıştığınızda araç 2500 devir çeviriyor arkadaşlar ve bu gürültü bir yerden sonra artık dayanılmaz bir hale geliyor. Öyle bir durumu var. Neyse ne yapalım şimdi, ben size aracı genel olarak anlattım. Nelerden şikayetçiyim onlardan da bahsettim. Bir test sürüşü yapalım bakalım nedir ne değildir. Hadi o zaman test sürüşünde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi test sürüşümüzü yapacağız. Emniyet kemerimi takıyorum. Ben bunu yaklaşık dediğim gibi yani 600-650 kilometre kadar kullandım ama sizler için bir kez daha. Bu arada ben şunu da eklemek istiyorum. Yani ben bu camların sekansiyel olmasını isterdim. Yani tek tuşla kapanabilir olmasını isterdim ama bu araçta onu da fazla görmüyorum açıkçası, yani olmama olayını. Arkadaşlar araç boşken ikinci viteste kaldırıyorum. Yani birinci viteste fazla yüksek tork olduğu için açıkçası gerek olmuyor. El frenimiz burada. Normalde bu araçlarda burada bir el freni olur ama burada olması gayet başarılı. Çok güzel. O olayını çok sevdim. Şu teybimizi gene de kapatalım. Bismillah. Evet. Genel olarak kullanım rahat. Yani bir de öyle bir durumu var ki manevra kabiliyeti çok yüksek aracın. Yani Böyle vitesleri bayağı bir kemikli. Onu söylemiştim. Şu camlarımızı kapatalım. Yani şöyle bir şey. Direksiyonda hafif bir yamukluk var. Bunun sebebi rot balanstan dolayı. Eğer orada hani herhangi bir yamukluk görürseniz onun mevzusu bu. Baştan söyleyeyim sizlere. Darbeye böyle hani tümseklerden geçerken boş olduğu için bayağı böyle bir kamyon hissiyatı veriyor sizlere. Yani o darbeyi hissediyorsunuz. Ama amortisör sönümleri falan ben başarılı buldum. Uzun yolda özellikle boş böyle hani o sendelemeli yollarda ben gayet başarılı buldum. Fazla sizi rahatsız etmiyor, fazla sizi sendelemiyor araç. Yani çok fazlasıyla diyeyim. Ama genel itibarda rahat. İkinci viteste kalkıyoruz dedik torktan dolayı. 3, 4, 5 yani 4 viteste arabayı kullanabiliyorsunuz. Böyle rahat bir kullanım var. Yani vitesin burada olması da güzel. Joystick bir vites var böyle. Şurada çukur var. Hatta burayı birle atlayabiliriz böyle daha ağır bir şekilde. Sizlere ben şeyi de göstereceğim. Yani hani normal kullanım aralığını gösterdim. 1000 ve 2000 devir olarak bir kullanım aralığı göstermiş. Yani ekonomi devri olarak orayı göstermiş. Ya zaten bunu şehir içinde kullanacağınız için bence de mantıklı olan zaten hani 40'lı 50'li 60'lı hızlarda gitmektir bunda. Şehir içinde zaten ekonomi yapmak istersiniz. 53 kuruş gibi bir şey yaktırdık biz buna. Ben size öyle bakın kemikli. Burayı bu 3. vites geçişlerinde bir kemik bir ses geliyor böyle takırt diye. Ben affedersiniz. Orayı şöyle çözdüm. Aracı çift debriyaj yaparak kullanmaya başladım bir yerden sonra ve o vitesin o tıkırtısı gitti. Çift debriyaj olarak kullandığınızda daha rahat veya biraz böyle hani gaz vererek geçirirseniz daha rahat bir geçiş sağlıyorsunuz. Ama vitesler genel olarak kemikli. Bu arada biraz böyle devirli bir şekilde şimdi debriyaja basacağım, size o hissiyatı anlatacağım. Debriyaja bastığım zaman şu an ayağım debriyajda, belli bir 2-3 saniye kadar, belki 4 saniye kadar debriyaj ayağımı gıdıklıyor. Bunu biz alırken servise sorduk. Orada gösterdiğimizde aracı. Bunun normal olduğunu söylediler bize. Yani debriyaj ayağı gıdıklaması normalmiş. Ne kadar normal olur bilemiyorum ama bunun normal olduğunu söylediler. Bence biraz rahatsız edici bir durum. Başka bir Mitsubishi'lerde var mı açıkçası, hani denk gelirsem denerim. Onunla şey yaparım. Şöyle biraz devirli kullanayım. Bak şu an ayağımı gıdıklıyor mesela debriyaja bastığım zaman. Evet, bu aslında sorun değilmiş. Normal bir durummuş. İşte bakacağız. Şimdi düz bir yola çıkacağım sizlere. Devir 80 ile gideceğim. Yani 80 kilometre hızlara falan çıkacağım. Ve aracın Sizlere sesini dinletmek istiyorum. Yani inşallah duyarsınız. Yani şu hızlarda bakın, yani şehir içi zaten bu hızlarda. Yani 40'ta 50'li 60'larda kullanacağınız için bu araba işte daha çok şehir içi nakliyesi için. Ama 80 kilometreli böyle uzun yol rayına oturduğunuz zaman, yani uzun yolda gitmeye başladığınız zaman motorun sesi gayet rahatsız edici bir durum. Ama şehir içinde katlanılabilir, çekilebilir. Trafiğin sesiyle birlikte hani absorbe edilebilir bir ses var araçta. Yani fazla fazla bir şey değil ama uzun yolda beni yordu. Kesinlikle yani bu küçük araç hani daha rahattır falan diye düşünmeyin. Ben Vabis'i daha rahat kullanıyorum <laughs> yani öyle söyleyeyim. Bir de Vabis gerçekten otomobil gibiymiş. Yani değişik kamyonlar, hani küçüğünü büyüğünü kullanmaya başladığınız zaman diyorsunuz ki gerçekten otomobil, gerçekten bir taksi kullanıyorum. Bu olayını çok sevdim. Yani Vabis'in gerçekten bu olayını sevdim. Yani bu küçük kamyondur filan, hani daha sessizdir falan, yok abi. Yani ben Vabis'i tek geçiyorum ya kamyon olarak. Hani Vabis'in ufağını yapsınlar, onu da <laughs> onu alın derim. Yani ama bunun kullanım alanı belli. Bu aracın kullanım alanında şehir içi nakliye. Şimdi yani ben Vabis'te bir tutmuyorum ama hani bir örnekleme veriyorum size. Hani büyük bir kamyondan ses duymuyorsunuz ama küçük bir kamyondan hani daha fazla rahatsız oluyorsunuz. Tabii bu izolasyonla da alakalı bir şey. Yani aracın izolasyonuyla da alakalı bir şey. Bir de şunu söyleyeyim, beni daha çok yordu bu araba. Yani bu 650 kilometreyi belki tırla gelseydim daha az yorulurdum. Çünkü alışmadığım bir araç, oturma pozisyonu olarak da alışmadığım, direksiyon pozisyonu olarak da alışmadığım bir araç olduğu için beni Vabis'ten daha fazla yordu diyebilirim sizlere. Genel olarak ben beğeniyorum. Zaten bu işin içinde, yani bu iş şehir içi kısa nakliyelerinizi falan yapacaksanız veya kendi yükünüzü veya piyasaya bir nakliye, hani evden eve olabilir falan çalışacaksanız Mitsubishi bu işin nirvanası zaten. Hani Isuzu, Mitsubishi. Ama ben daha çok çocukluğumdan beri hep Mitsubishi'yi sevmişimdir zaten. Benim hani Scania'ya olan bağlılığım nasılsa hani bu segmentte de Mitsubishi olan bağlılığım odur yani açıkçası, öyle söyleyeyim. Gerçi şimdi biraz bir değişti, Fuso oldu filan ama kalite olarak bence içlerinde en kalitelisi bana kalırsa Mitsubishi Canter diyorum arkadaşlar. Yani şimdi sizlere biraz böyle devir sesi dinleteyim. 80 kilometre hızdaki devrini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. İleriden döneceğim. Sanayiye gideceğim. Ben bunu ayrı olarak yayınlamak istedim sizlere. Yani inceleme videosunu, detaylı bir inceleme, hani nedir ne değildir filan, kullanım hissiyatını size anlatmak için ayrı bir video yapmak istedim. Umarım da beğenmişsinizdir. Bakın 2500 devir. Şu an 5. vites. Şu an 80 kilometre hızla gidiyorum arkadaşlar.
Evet, umarım siz dinlemişsinizdir. 80 kilometre hıza gittiğim zaman gerçekten artık bir yerden sonra gecenin sessizliği, yolun sessizliği olduğu zaman, yani bu hızlarda biraz yavaşlamak istiyorum. Size bağırmak istemiyorum. Bu hızlarda rahatsızlık veriyor. Bir de yani bu aracın şehir dışına uygun olmama sebebini söyleyeyim sizlere. Yüksek devir çeviriyor. Yani bir 6. vitesi istiyordu açıkçası. Yani bir 6. vites atsanız bu arabayı böyle 1700-1800 devirlerde böyle 80-80 kullansanız çok tatlı olabilirmiş. Ama 5 vites bir araç. O yüzden hani bir vites daha istemesine rağmen yani yakıt ekonomisini pek düşünmemişler diyebilirim sizlere. Yani uzun yol kullanımı olmadığı için. Şu an 60 km hızda bakın 1500, 1600, 1700 devirlerde falan gidiyorum. Zaten ekonomi bandındayım. Bu aracın da amacı şehir içinde kendi nakliyelerinizi yapmak, piyasa nakliyesiyle çalışmaktır. O yüzden hani evden eve de bunu kullananlar var, uzun yolda da kullananlar var ama yakıt ekonomisi olarak bence bu aracı kullanmaktansa daha farklı araçlara yönelilebilir. Öyle söyleyeyim. Ben bu aracın sizlere taşıma kapasitesini söylemek istiyorum arkadaşlar. 8550 kilogram azami yüklü ağırlığı var. Aracın ruhsat ağırlığı 2400 kilo falan. 2400 mü? Artık öyle bir kilosu vardı. Aracın deposu dolu, işte abimle ben üzerindeyken kantardan geçtiğimiz ağırlık 3980, yani 4 tondu arkadaşlar. Bu da yaklaşık bize 5100 4000 küsür, 4600'lerde falan bir taşıma kapasitesi yapıyordu. 600 şeyde lif olduğu için arabada biraz da ağır arkadaşlar. Yani onu da sizlere belirteyim. Liften dolayı araç biraz ağır. Şöyle bir durum var. Devlet de size 600 kilo veriyor. 6 teker araçlara 600 kilogramlık bir aşım veriyor. Yani 5100, 5200 kilogramlar gibi bir durumunuz oluyor. Yani 5 tonla kantardan çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. 5 tonla az bir yük kapasitesi değildir. 5 ton zaten bu araçlara fazlasıyla yeten bir tonaj. Ama bu araçlar daha yükseğinde çekiyor yani. Hani öyle söyleyeyim. Yani 8-10 ton taşıyanları falan da duymuştum. Çok da rahat çektiğini söylüyorlar. Devletin verdiği standartlarda 5 tonla çok rahat bir şekilde bu aracı şehirler arası da kullanabiliyorsunuz. Durum budur arkadaşlar. Yani <laughs> yoruldum. Yani ilk defa bir kamyon inceliyorum. İnşallah hani güzelce ne sizlere anlatabilmişimdir. Elime böyle ufak kamyonlar olsun, büyük kamyonlar olsun geçtiği zaman sizlere daha detaylı, daha güzel, daha iyi çekimlerle sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Nedir ne değildir diye. Genel itibariyle Mitsubishi Fuso Canter bu şekilde. Öyle. <laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsiniz. Ben böyle pek profesyonel hani şey yapamadığım için bu biraz da böyle ilk sizlere dediğim gibi yani bu inceleme konusu. Kendi tırımı incelerken biraz daha böyle profesyonel şey yapacağım inşallah. Çekimler sizlere yapmaya çalışacağım. Bunu da anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Mitsubishi Canter'in, Mitsubishi Fuso Canter'in B85 modelini sizlere tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada her zaman söylediğim gibi kapatmak istiyorum. Arkadaşlar sürdüğünüz her ne olursa olsun siz hayallerinize sürmeye devam edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.